Evet, Sinpaş denize bir şey dökmüş. Kıyı tarafı tamamen sarı su kirlenmiş. Bu cennet gibi yeri mahveden bir yapı. Sinpaş.
Yaklaşık 1,5 yıldır süren Marmaris Sinpaş Kızılbük çevre müdahalesi neredeyse ahlaki bir hesaplaşmaya dönüşmüş durumdadır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Sinpaş ile ilgili vereceği karar bu noktada önemli olacaktır. Bakanlık parçası olduğu kamusal düzenin, dolayısıyla tüm kamunun ve dolayısıyla canlıların yaşam hakkını korumak için kuruluş amacı ve görev tanımlarının gereğini mi yapacak, yoksa yine sermayenin çıkarlarına onay verip tüm hukuksuzluğa rağmen yapımı süren bir ucubeye göz mü yumacak?
Sinpaş ortakları ve yöneticileri, kanunsuzluklara devam ederseniz tüm mal varlığınızı ve özgürlüğünüzü kaybedersiniz. Şimdi Marmaris'te Milli Park içindeki doğa karşıtı projeden vazgeçerseniz sadece para kaybedeceksiniz. Kanunsuz ortam insanlara hizmet için polis, asker, hakim, vali, kaymakam olmuş memurları rahatsız ediyor. Bu kanunsuzluk en kısa zamanda bitecek. Kanunsuzluktan yararlananlar çok büyük cezalar yiyecek.
Sinpaş mahkeme kararına uy! Sinpaş mahkeme kararına uy!